DİYARBAKIR'DA antrenör tekvandoda rakibine yenilen sporcusuna tokat attı. Merkez Kayapınar ilçesindeki bir salonda Türkiye Gençler Tekvando İl seçmeleri düzenlendi. Seçmelere katılan İrem P. rakibine yenilerek elendi. Sporcunun antrenörü Orhan Bey kazanan rakip sporcuyu tebrik ettikten sonra seyircilerin önünde elenen sporcusuna tokat attı. Geriye doğru savrulan sporcu hiçbir şey yapmadan beklerken antrenör de minderi terk etti. Yaşanan gerginlik üzerine olayın büyümemesi için salona polis çağrılarak tutanak tutuldu ve il seçmeleri ertelendi. Bu arada o anlar bir seyircinin cep telefonu kamerasına yansıdı.